Sen insan mısın dedik, yaşamın içinden dedik. Birçok yaşanmışlıkları, yaşadığımız hikayeleri, anılarımızı, anneannelerimizi, unuttuklarımızı sizlerle paylaşmaya başladık ve birçok videoda da bunları paylaştık. Paylaştığımız videoların içerisinde özellikle aile içerisindeki iletişimlerdeki sıkıntılar, çekilen sıkıntılar, yaşanmışlıklar, zorluklar, aile bireyleri içerisinde güven eksikliği, birbirini dinlememe, bütün bunların hepsini sizlerle paylaşmaya çalıştık. Bunların içerisinde eksik gördüğümüz, eksik bulduğumuz birçok şey var. Bunlar nedir diye düşünecek olursak şöyle bir bakalım. Evleniyoruz, çocuğumuz oluyor. Aile içerisinde eşimizle bir şeyleri paylaşmak istiyoruz. Bazen öyle bir şey oluyor ki bunlar monoton haline geldiği için iki taraf da birbirinden sıkılıyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor, sıkıntılarını paylaşmaya çalışıyor ama bir türlü birbirlerini dinlemedikleri için de o sıkıntılarını paylaşamıyorlar. Evet. Peki biz ne yapmalıyız? Şunu iyi bilmeliyiz. Bilirsiniz yıllar önce aileler kalabalık aynı ortamda yaşayıp birbirlerine büyüklerin anlattıklarını küçükler de dizleri dibinde dinleyerek o zamanlarla onların yaşadıkları, yaşayacakları ve onların o anlattıklarından kendilerine tecrübe edindiklerini, bilgi edindiklerini. Bizler böyle yetişmiştik. Bazen unutuyoruz böyle yetiştiğimizi, günün, zamanın şeyine kaptırıp kendimizi de kaybediyoruz. O zaman biz ne yapmalıyız?
Şöyle düşünün. Aile büyüklerinizden şu anda sağ olup da kim varsa bunların kıymetini bilin. Bunlarla zaman içerisinde zaman zaman onların anılarını anlatması için onlarla bazı paylaşımlarda bulunun. Onları bir dinleyin. Bakın o dinlediğiniz şeyler sizin hayatınızda büyük bir değişikliklere yol açacaktır. Nasıl mı yol açacaktır? Siz onların çocuklarısınız. Onlar hala sizi çocuğu gibi görüyor, çocuk gibi görüyor. Sizi büyümenize belki de izin vermiyor. Ama şu var, siz onları dinledikten sonra yarın bir gün çocuklarınız da sizi dinleyecek. Siz çocuğunuza çocuk muamelesi yapmamış olacaksınız. Ve sizin tecrübelerinizden de sizin çocuklarınız faydalanacak. Siz çocuğunuzu hiç dinlediniz mi? Dinlemek için peki ne yaptınız? Siz annenizi babanızı dinlediniz mi? Dinlemek için ne yaptınız? Bunu böyle düşünün. Çünkü hani eskilerin bir deyişi vardır. Tarlaya buğday ektiğin zaman arpa çıkmıyor. Arpa ekince de buğday çıkmıyor. Hadi o zaman biz de tarlaya buğday ekip buğday çıkartalım. Arpa ekip arpa çıkartalım. Ne ektiysek onu biçelim. Ama gelecekte bizler için faydalı olacak en önemli şeyler insanların birbirlerini dinlemesi, birbirlerine güvenmesi, birbirlerine saygı duyması. Saygının olmadığı hiçbir yerde sevgi olmayacaktır. Peki sevgimizi güçlendirmek, sevgimizi çoğaltmak için birbirimize olan saygımızı kaybetmeyelim. Birbirimize olan güvenimizi kaybetmeyelim. Özellikle çocuklarımıza güvendiğimizi hissettirelim. Neden hissettirelim? Çocuklar aile içerisinde bu güveni buldukları zaman kendilerine özgüvenleri gelecek. O özgüvenlerini de ne yapacaklar? Dışarıda o güveni olacak insanları aramayacaklar. Çünkü neden? Siz ona güvendiniz, onlar da şunu iyi diyor. Benim ailem her zaman benim yanımda. Onlar bana güveniyor. Ben de kendime güveniyorum. Ne onlara ne de kendime yanlış bir şey yapmayacağım. Ve sizinle birçok şeylerini çocuklarımız paylaşacak. O zaman lütfen birbirimizi dinleyelim. Birbirimize olan saygımızı kaybetmeyelim. Birbirimize olan sevgimizi çoğaltalım. Hani bir deyiş daha vardır. Acılar paylaştıkça azalır. Sevinçler, mutluluklar paylaştıkça çoğalır. O zaman biz de mutluluğumuzu çoğaltalım, acılarımızı azaltalım. Birbirimize olan güvenimizi hiçbir zaman kaybetmeyelim. Siz çocuklarınıza güvenin, çocuklarınız size güvensin. Anneniz babanız size güvensin, siz annenize babanıza güvenin ve birbirinizi dinleyin. Sizin yaşadıklarınız çocuklar için birer önemli derstir.
Bu yaşadıklarınız okulda, kitaplarda göremeyecekler. O zaman onların o görmediklerini, duymadıklarını onlara anlatmak lazım. Ha, diyeceksiniz ki benim çocuğum beni dinlemiyor. Senin çocuğun seni dinler. Yeter ki sen onu dinlemesini bil. Sen insan mısın? Evet, insansın.